Kıymetli arkadaşlar merhaba. 11. sınıf ikinci senaryomuza, yazılı senaryomuza hoş geldiniz. Bu senaryomuza baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 tane soru var. 5'i de arkadaşlar zor sorular olarak ifade edilmiş. Şimdi bu zor sorularımızı birlikte çözelim. İkinci senaryomuzun birinci sorusunda eşit kare bölmeli düzlemde bulunan x, y, z vektörleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu soru birinci senaryomuzdaki sorunun aynısı. Ama orada uç uca ekleme metodundan yararlanmıştım. Burada bileşenlerini ayırma metodundan yararlanacağım. Yararlanalım arkadaşlar. Bakın XY koordinat sistemini simgeleyen artı işareti üzerinde her bir vektörün bileşenlerini bulup yazıyorum. Bakın x'i bileşenlerine ayıralım. X'in x bileşeni sola doğru 2 birim, y bileşeni aşağı doğru 1 birim. Yani sola 2, aşağı 1. Y'ye baktığımızda y direkt aşağı yönde 2 birimlik bir vektör. Z'ye baktığımızda yatay bileşeni x doğrusundaki bileşeni sağa doğru 2 birim, düşey bileşeni de aşağı doğru 2 birim. Yani aşağı 2, sağa doğru 2 çıktı. Şimdi sonra bu sağ bu sol olduğu için birbirlerini götürdü ve aşağı yönde kaç birimlik bir vektör çıktı arkadaşlar? 5 birimlik bir vektör çıktı. Yani bizim vektörümüzün koordinatları x'i 0, y'si 5 birim olan bir vektördür. Şiddeti sorulduğu için, büyüklüğü sorulduğu için aşağı yönde 5 birim şiddetinde bir vektördür deriz. İkinci sorumuz akıntı hızının 1 metre bölü saniye olduğu nehre kıyı ile 53 derecelik açı yapacak biçimde 5 metre bölü saniye hızla giren bir kayığın suya göre hız vektörü şekildeki verilmiştir. Buna göre kayığın yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar suya göre hız cismin hızına akıntı hızı eklenmemiş haldeki hızdır. Yani yalın hız. Yere göre hızla cismin hızına akıntı hızı eklenmiş haldeki hızdır. O zaman cismin veya kayığın ucuna akıntı hızını ekliyorum. Tabii vektörel bir ekleme gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle sağa doğru bir birim. O zaman bunun yere göre hızı şu çizdiğim tırtılı şekilde bir vektördür. Yani yere göre hızımız bu olacak arkadaşlar. Şimdi bunları vektörel anlamda toplarken bileşenlerini ayıralım. Bakın arada bir vektör verilmişse bu vektörü dik bileşenlerini ayıralım. VK yani kayığın hızını dik bileşenlerini ayırıyorum. Düşey bileşeni ve yatay bileşenimiz var arkadaşlar. Şöyle. Bu da yatay bileşeni. Sinüs 53 düşey bileşenidir. Ve 5 çarpı sinüs 53'ten dolayı 0.8'e çarparsak burası 4. Diğeri de arkadaşlar yatay bileşeni dediğimiz bileşen de şurası. Bu da arkadaşlar 0.6 ile çarptığımızda 5'i 3 yaptı. Şurası 3. Burası 3 ise yukarısı da 3. Şimdi arkadaşlar burası 4, burası 3, burası da 1 olduğu için bakın 3, 1 daha ne yaptı? 4 yaptı. Şöyle sağa doğru 4 birim, aşağı doğru 4 birimlik bir vektörümüz var. Veya bunu şöyle de yapabiliriz. Yukarı doğru şöyle de çizebiliriz.
Şöyle yaparsak daha mantıklı olacak. Ve bunun şiddeti 4 birim. Yere göre hız da <clears throat> bunların vektörel toplamı olduğu için bakın şöyle yere göre hızımızda yazdığımızda Pisagor bağıntısından 4'ün karesi 4'ün karesi hipotenüsün karesi ve buradan da pratik yöntemden 4 4 bileşkesi 4 kök 2 metre bölü saniye şeklinde bir cevap karşımıza çıkar. Üçüncü sorumuz, hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda belirli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim 3 saniye sonra yere çarpıyor. Buna göre cismin kaç metre yükseklikten serbest bırakıldığı sorulmuş. Arkadaşlar sorumuz atışlarla ilgili bir soru. Bu atış hareketi serbest düşme hareketi olmuş oluyor. Bakın yani tek boyutta yapılan bir ivmeli hareket. Hop, serbest düşmeye bırakılan bir cisim diyelim h yüksekliğinden serbest bırakılsın ve yere 3 saniyede çarpıyormuş. T eşittir 3 saniye. Arkadaşlar serbest bırakılması cismin ilk hızının 0 olması demek. Şimdi bu nasıl bir hareket yapıyor? İvmeli hareket yapıyor. İvmeli hareket denklemlerini kullanacağız. Yani h eşittir 1 bölü 2 çarpı g çarpı t'nin karesini kullanıyoruz. O zaman h eşittir 1 bölü 2 çarpı yer çekimini 10 al demiş. 10 çarpı t'mizin 3'ün karesi 9 olduğu için h'ı buradan çektiğimizde 45 metre şeklinde çıkar. Pratik yolla çözersek arkadaşlar bir cisim serbest düşmeye bırakıldığında ilk saniye içerisinde 5, sonra 15, sonraki bir saniye içerisinde 25 metre yol alır ve toplarsanız bunu 45 metre daha pratik bu şekilde çözebilirsiniz. Veya grafiksel de çözebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıyı pozitif, aşağıyı negatif kabul ettiklerinden dolayı hız zaman grafiğini böyle ters çiziyorum ve 3 saniyede bu cisim yere çarpıyor. Yer çekim ivmesi 10 olduğu için 3 saniye sonra hızı 30 olmuş olacak. Yani burası 30 metre bölü saniye ve 3 saniye gerçekleşmiş ve hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değişimini verdiği için yani aldığı yolu verecek burada. O zaman bu altta kalan alana baktığımızda buna h diyoruz. H eşittir 30 çarpı 3 bölü 2 yani üçgenin alanı 30 çarpı 3 bölü 2'den bu da arkadaşlar yine 45 metreyi bize gösterir. Yani olayın matematiksel, pratiksel veya grafiksel şeklinde çözümlerini böyle gerçekleştirebilirsiniz. Dördüncü sorumuz, şekildeki gibi sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan M, 2M, 3M kütleli cisimler F büyüklüğündeki kuvvetin etkisinde hareket etmeye başlıyor. Buna göre T1 ip gerilmesinin T2 ip gerilmesine oranı T1 bölü T2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunun çok pratik bir yöntemi var. İlk önce ondan başlayalım, sonra normal matematiksel çözelim. F kuvveti kimi çekiyor arkadaşlar? Hepsini çekiyor değil mi? Yani 6M'i çekiyor. Her M başına 6'da 1'i kadar yani F bölü 6 kuvvet düşecek. O zaman en arkadaki F bölü 6'yı, yine öndeki 2F bölü 6'yı, en öndeki de 3F bölü 6'lık kuvveti kullanacak. Ve Bu olay şu şekilde gerçekleşecek. F'in 3F bölü 6'sını bu kullanınca arkaya diğer 3F bölü 6'sını aktarırken T2 sayesinde aktaracak. O zaman buradaki T2'nin 3F bölü 6 olduğunu söyleriz. Yani F bölü 2. Yine bu 3F bölü 6'nın 2F bölü 3'ünü bu kullandıktan sonra geriye kalan F bölü 6'sını ip sayesinde arkadaki M kütlesine aktaracak. Yani o zaman buradaki T2 ip, T1 ip gerilmesi de karşımıza F bölü 6 şiddetinde çıkacak. T1'in T2 oranı sorulduğu için F bölü 6'nın 3F bölü 6'ya oranı pratik yolla yapmak istediğimizde 1 bölü 3 şeklinde karşımıza çıkar. Şimdi Newton hareket yasalarından temel yasayı kullanarak çözüyorum. Arkadaşlar bu sistem F kuvvetiyle çekildiğinde iplerle birbirine bağlı olduğu için aynı zaman içerisinde aynı yolu aldıklarından dolayı bunların hepsi aynı ivmeye sahip. O zaman ivmeyi buluyoruz. Sisteme etkiyen net kuvvet eşittir M toplam çarpı A'dan yararlanıyorum. Net kuvvetimiz F, toplam kütlemiz 6M çarpı A'mız A. A'yı ne bulduk arkadaşlar? F bölü 6M bulduk. İşte bizim ivmemiz bu. Şimdi lokal. Lokal ne demek öğretmenim? Bölgesel, yöresel demek. Yani sadece M'i düşüneceğiz buradaki. En arkadaki M'den başlıyorum. Bunu düşündüğümüzde arkadaşlar bunun ivmesi sistemin ivmesiyle aynı. O zaman lokalde F eşittir M çarpı A yazdığımızda en arkadaki kütleye etkiyen net kuvvet. En arkadaki kütleye etkiyen kuvvete Fm diyorum arkadaşlar. Lokal F eşittir M çarpı A yazıyorum. Fm eşittir. Bakın sadece T1 çekmiş. Bunu hareket ettirmek isteyen sadece T1 kuvvetimiz var. O da eşittir M çarpı A şeklinde yazacağım. Bakın Fm'e T1 dedim. T1 eşittir 1M çarpı A. A'yı da F bölü 6M şeklinde bulduğumuz için T1'i çekersek buradan bakın F bölü 6 çıktı. Zaten biz de biraz önce F bölü 6 bulmamış mıydık? Bulduk. Şimdi T2'ye bakalım arkadaşlar. T2'yi de bakın en öndeki kuvvetten, yani daha doğrusu 3M'den yararlanıp bulmak istiyorum. O zaman 3M etkiyen net kuvvet F3M eşittir 3M çarpı A diyeceğim. Lokal F eşittir M çarpı A. Bunu sağa çeken arkadaşlar F var, sola çeken T2 var. F mi büyük, T2 mi büyük? F daha büyük. O zaman sağa doğru gittiği için F eksi T2 bu cisme etkiyen net kuvvettir. 3M çarpı A dediğimizde A'yı da biraz önce F bölü 6M bulmuştuk. O zaman yazıyorum. 3M çarpı A yani F bölü 6M dediğimizde burası arkadaşlar F bölü 2 yapıyor. Bakın şöyle yaparsak F bölü 2 eşit. Peki F eksi T2 F bölü 2 ise T2'yi çektiğimde buradan F bölü 2 çıkmaz mı? Çıkar.
Biraz önce de biz 3F bölü 6 yani F bölü 2 bulmuştuk. İşte arkadaşlar bu ikisini oranlayın diyor. Bakın oranlıyorum. T1'in T2 oranı eşittir F bölü 6'nın hop F bölü 2 oranı. Yani buradan da karşımıza yine 1 bölü 3 oranı çıkar. Beşinci sorumuz başlangıçta yan yana olan ve yatay bir yolda harekete geçen KL hareketlerin hız zaman grafikleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre K ve L araçlarına ait konum zaman grafiklerini çiziniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir grafikten diğer bir grafiğe geçerken ilk önce yapacağımız hamle şu. Zaman eksenini yazmanız. Yazıyorum arkadaşlar. Hareket tek bir parçadan oluşmuş. O zaman buna konum zaman grafiği dediğimizde zamanımız ilk 5 saniye içerisinde gerçekleştiği için birinci hareketliğe baktığımızda hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değişimini veriyordu. O zaman 10 çarpı 5 bölü 2'den karşımıza 25 metre ve pozitif yönde bir 25 metre. Diğeri de negatif yönde gitmiş. 20 çarpı 5 bölü 2'den eksi 50 metre çıkmış oluyor. Bu cisimler nasıl bir hareket yapmış arkadaşlar? Hızlanan bir hareket yapmış. Hızlanıyorsa konum zaman grafiğinin eğimi bize, hızı verir. Yani delta x bölü delta t konum zaman grafiğinin eğimidir. Bu da bize hızı verecek. O zaman arkadaşlar cisim hızlandığı için eğimi artan bir grafik olmalı. Eğimini artırıyorum. Eğimi artarak arkadaşlar yani hızlanarak kaç metre yol almış K cismi? 25 metre yol almış. Pozitif yönde 25 metre yol almış. L cismine baktığımızda ise o da negatif yönde hızlanarak eksi yönde 50 metre yol almış. O zaman arkadaşlar bunu da eksi yönde eğimi artan bir grafik çiziyorum şöyle. Ve eksi 50. metreye gelmiş. Yani arkadaşlar bizim hız zaman grafiğinden konum zaman grafiğine geçişte sağladığımız grafik budur. O halde konum zaman grafiklerini bu şekilde K ve L cismi için ayrı ayrı çizmiş olduk. Bu K cismimiz, bu da L cismimiz. Arkadaşlar 11. sınıf çok önemli bir sınıf. Bunun kıymetini, değerini bilerek çalışın. Bu seneyi çok iyi değerlendirin. Seneye 12'ye geçtiğinizde güzel bir altyapınız olsun. Onun için bu noktada gayretlerinizi bekliyorum. Hepinize başarılar. Kanalıma abone olmayı, lütfen like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize başarılar, kolay gelsin.